Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Delta hilelerini göstereceğiz. Ama iki tane hile göstereceğim. İlk öncelikle avatar kopyalama. Diğeri de Delta premium getirme. Yani key'ini de getirmeyi göstereceğim. Top oynadım biraz, yani gerginim, o yüzden yeni geldim video yani. Hızlıca videomuza geçelim. Evet. Şimdi size göstereyim. Ama ben neden buraya geldim? Key'inizi aldıysanız yani gelin buraya arkadaşlar. Şunu böyle koyak. Şimdi karakter kopyalamaya başlayalım. Cartola yazıyorsunuz. Tamam mı? Cartola ama premium getirmeyeceğiz. Bakın. Şurada Dark Hub yazıyor. Dark Hub. Size işaretledim. Evet. Sonra onu açıp yani maviye bakacaksınız. Yani bekleyeceğiz. Bakın. Oyun donacak ama telefon donmayacak bakın. Bakın Erling Haaland. Şaka yaptım. İsteğimi kabul etmemiş. Ama bekleyecek. <laughs> Geldi. Şimdi buradan Discord'a basmayın. Open'e basın. Çünkü çıkacak. Avatar'a basıyoruz arkadaşlar buradan. Görüyor musunuz? Avatar. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Şunu kaldırayım şuraya. Bakın. Bunu küçültmek için şuradaki X'e basacağız. Büyütmek için de artı. Şimdi buradan istediğiniz bir tane adamın ismini ezberleyin. Mesela ben gidip bakayım. Evet. Kim olsun? Bunun ismini yedek koyun. Tövbe estağfurullah. Ve bunu kopyalamak için eşyalarınızı çıkaracaksınız. Çünkü olmaz öyle. Evet. Şimdi gidiyoruz. Bir şeydir işte ya. İsmi neydi lan? Bir dakika, ben tekrar bakıp geleceğim. Nerede bu piç orospu çocuğu? Hayır ya. Ben bir şuradan bakayım ya. Adaya bakalım. Ada olsun hadi. Ada. Ada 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 nerede ada? Arda geldi. Ada geldi. Bakın adayı seçiyorsunuz ve onun bir altında hatta bir altındaki var ya, onun bir altında kopyala avatar var. Ona bir sürü kez basıyoruz. Bekleyin. Gelecek yavaş yavaş. Ama oyun kasmayacak. Bekleyelim işte ya. Aman.
Basıyorum. Niye gelmiyor niye? Bir dakika. Adaya tekrar basalım. Bak bas bas. Evet. Bak basmadım, kendisi böyle oldu. Ya eşyalar yavaş yavaş geliyor bu arada. Bunlardan aldı lan bu kız. Hiç kıza bak. Lan bu erkek mi kız mı belli değil amına koyayım. Tekrar basacağım ben. Tabi gelmezse hepsi. Ben tekrar basacağız. Giysisi gelmiş arkadaşlar. Ama bende gözükmüyor büyük ihtimal. Evet yani biraz oluyor işte, oluyor. Aga bu ne? Saçı nerede lan bu adamın? Eda'nın Eda tövbesi. Burada prensesler var. Prenses falan. Ya gelecek büyük ihtimal. Ve şimdi premium'a geçelim. Geçeceğim ben şimdi zaten. Nerede avatarım lan? Evet burada. Şimdi başlayalım. Burada arkadaşlar Cartola yazıyorsunuz zaten gördüğünüz gibi. Tekrar yazayım. Cartola yazıyorsunuz. Bakın şu var ya şu. Ona basıyorsunuz. Ve üstteki maviye basıyorsunuz ve hileniz açılmayacak. K isteyecek. K çok basit alınıyor. Şimdi göstereceğim. 2025 bu arada. <sighs> Bakın bu geliyor. Burada ne yapacağınızı şimdi göstereceğim. Bir dakika. Lan. İşte bakın. İster K'ye bak, hani ister K değil de K, get K'ye bak. Get K. Bak, bak kopyalandı bir şey. Şimdi oyundan çıkıyorsunuz. Google'a giriyorsunuz. Google nereden? Ve kopyaladığınız şeyi buraya koyuyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada bir tane bulut çıkacak. Gerçek kişi olduğunu doğrulayın. Şuradan şuraya basacağız. Sonra doğrulama başarılı diyecek. Buradan bekleyeceksiniz, tamam mı? Şu beyaza basacaksınız. Bak buraya gitti ya. Şuraya basıyorsunuz. Oraya bastığınızda bakın. Şimdi göstereceğim. Kafanız karışacak ama. Bekleyin, reklam bitsin öyle. Bakın arkadaşlar, reklam bittiğinde şuraya basıyoruz. Bakın bir sürü get link falan olacak. Bir dakika.
Aslında bir tane ay bir sürü olacak. Bakın. Şu var ya, get link from. Onun tam altındaki get link'e basacaksınız. Diğerleri hepsi sahte. Bastık. Şimdi buradan skip ad'a basacaksınız. Buradan boş boş eşyalara basmayın. Buradan hemen Continue nedir aman işte ona basacaksınız. Continue. Aynen continue. Ve buradan ona basmayacaksınız. Altta direct access free var. Ona basacaksınız. Sonra continue nedir ama ona basacaksınız. İngilizcem bok gibi. <laughs> Sonra open'e basacaksınız. Böyle 3 tane yapacaksınız. Şurada da yazıyor zaten. Bir tane tamamlandı. Ve lütfen tekrar basıyoruz. <laughs> Aynısını tekrar yapıyoruz yani. Tekrar tekrar tekrar. Bakın. Gidip mesela buna basmayın. Buna basmayın. Bunlar yalan. Bak, get link from'un tam altındakine basın. Sonra skip ad. Sonra free. Sonra tekrar oldu. Yani bu kadar basit. Tekrar bastık. Tekrar get link from'un altındakine basıyoruz. Get link olanı. Sonra skip ad. Sonra direct access'e basıyoruz free olan. Sonra continue basıyoruz. Ve 3 keremiz tamamlandı. Ve keyi verecek şimdi. <laughs> Çok kolay bence. Kopyala var. Şimdi gidip yapacaksınız premium. Ama arkadaşlar bana premium gelmiyor. İsterseniz siz deneyin ama bana gelmiyor. Belki size geliyordu, bana gelmiyor. Bir tane düğme açıyoruz işte, herkes gösteriyor ama bende düğme yok. Düğme olsa hemen basarım ama düğme orada yok. Bak premium aç var. Ona basıyorum, açılmıyor. O yüzden yani kötü oluyor. Ve arkadaşlar yeni öğrendiğim bir sürü eşyalar var. Onları da gösteririm şimdi. Buradan tekrar Cartola yazacaksınız. Cartola. Cartola değil. Cartola. Aynen bak. Cartola basıyoruz. Cartola Huba yani. Bekleyeceğiz hilenin açılmasını.
Bekleyelim. Aga gitti telefon. Şimdi bu David var ya, onu sileceksiniz. Kopyaladığınız şeyi yapacaksınız. Sonra ister ki'ye basacaksınız. Bekleyeceğiz. Açıldı. Şimdi burada premium var. Bakın. Premium best var. Ona basıyorum ama bir şey olmuyor. Hepsi böyle aslında. Bunlara noklayıp ne? Bunlar ne ki arkadaşlar? Aslında boş verin. Şunları da kapatayım. Böyle ki alıyorsunuz. Evet. Şimdi ben bir karakterime dönüşüm. Bu gibi oldu. Evet. Videomuz bu kadar değildi. Şimdi iki falan eşya göstereceğim size. Buradan Y harfi geliyor. Hani fly'ı basıyorsunuz ya, fly. Gidiyorsunuz öyle. Bunun hızını arttırmak için de fly 5 yazın. Hatta 5 yazın ben. Hızlı gidiyor. Ne kadar hızlı yaparsanız yapın ama boşluk yapın, öyle yazın. Ve bunu nasıl durduracağız? Burada un fly. Hani un var ya, yemek olan falan. Un fly. Bu kadar yani, hemen düşüyorsunuz. Ve videomuz bu kadar değil, bir tane hilemiz kaldı. O hilemizde bakın S yazacağız. Herkesi görebileceğiz. Bakın. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.